Merhaba değerli izleyenler. Bugün fırsat mı fırsat, kelepir bir villa tanıtımı yapmaya geldik. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Altınkum Mahallesi'nde 17 dönüm arsa üzerine kurulu yaklaşık olarak 200 metrekare arsası kendine ait tam müstakil bir villa tanıtım yapmaya geldik değerli izleyenlerimiz. Villamız tadilatlı, 4 tane odası var. Açık mutfak salonlu. Her katında WC banyosu bulunan fırsat villa. Gerçekten fiyatta çok uygun değerli izleyenler. Fiyatını videonun sonunda söyleyeceğiz. Şu an konum olarak size etrafı gösterelim. Konumumuz Altınkum ve Yeşilkent'in tam ortası değerli izleyenler. Tuntaş plajına 500 metre uzaklıktayız. Yeşilkent plajına da yaklaşık olarak 1 kilometre uzaktayiz sayın seyircilerimiz. Şimdi değerli izleyenler, villamızın 2 adet farklı giriş noktası var. Hem buradan girişimizi yapabiliyoruz. 2 adet kapısı var değerli izleyenler. Hem de arka taraftan giriş yapıyoruz. Bu ön tarafın görmüş olduğunuz gibi hol ve veranda alanı, böyle görmüş olduğunuz gibi komple değerli izleyenler büyük bir hol ve veranda alanı değerli izleyenlerimiz. Hemen arka tarafındaki giriş kısmından villamızın içine giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan şöyle dış cephesinden gösterelim. Villamızın boyası, otomatik panjurları hepsi yeni takıldı. Villamızın içindeki panjurlar, laminat parkeler, led spot aydınlatmalar hepsi yeni sıfır takıldı. Fırsat bir villa Altınkum'da yazlık villa aramak isteyenler için fırsat bir villa değerli izleyenler. Hemen giriş kapısından villamızın içine geçiş yapıyoruz. Villamızın içine geçiş yapmadan önce Süleyman size etrafı gösteriyor. Villanın tam müstakil olduğuna dair. Hemen girişimizi yapıyoruz değerli izleyenler. Girişimizde bizi açık mutfak salonumuz karşılıyor değerli izleyenlerimiz. Yerlerdeki fayanslarından tutun, duvarlarındaki boyalarından, PVC pencerelerinden, led spot aydınlatmalarından ve mutfak dolaplarından hepsi yeni sıfır villalarda yapılan şekilde tadilatı yapılmış ve bitirilmiş. Mutfak alanını size gösteriyorum. Mutfak alanı görmüş olduğunuz gibi yeni nesil buzdolabı alanı için burada fırın alanımız, bulaşık makinesi alanımız, yine görmüş olduğunuz gibi mutfak tezgahımız ve mutfak dolaplarımız hepsi yenilenmiş durumda. Yani oldukça kullanışlı bir büyük bir mutfak ve salonumuza değerli izleyenlerimiz oldukça büyük bir salon. Televizyon ünitesi için yerimiz buraya ayrılmış. Öteki kapısı da görmüş olduğunuz gibi iki kapılı demiştik değerli izleyenler. Burada hemen değerli izleyenler burada kiler olarak kullanabileceğiniz bir alan, oldukça kiler için yeterli bir alan. Normalde merdiven altında villalarda buraya küçük bir WC koyuyorlar ama buraya kiler alanı olarak değerlendirilmiş. Hemen devam ettiğimiz takdirde hemen girişimizin değerli izleyenler sağ tarafında bir WC'miz var değerli izleyenler. Görmüş olduğunuz gibi WC'mizin Yerleri de hepsi yeni yapılmış. Duvarlardaki fayanslar, yerlerdeki fayanslar yeni takılmış. Üst katlara doğru çıkalım. Üst katımıza doğru çıkış yaptığımızda üst katımızda 3 adet yatak odası ve 1 adet WC banyo bizi karşılıyor değerli izleyenler. Üst katımıza çıktığımızda hemen sağ taraftaki yatak odasından başlamak istiyorum. Yine sağ taraftaki yatak odasını görüyorsunuz değerli izleyenler. Oldukça geniş bir yatak odası, 2 kişilik yatak bazası ve gardırop alanı oldukça sığar buraya. Yine led spot, mavi led ışıklar görmüş olduğunuz gibi odaya farklı bir renk katmış. Hemen bu odadan çıkıyoruz. Öteki bir yatak odamıza giriyoruz değerli izleyenler. Bu yatak odamızda görmüş olduğunuz gibi çocuk odası olarak kullanabiliriz. Misafir odası olarak kullanabiliriz ve ekstra bir özelliği var. Gömme dolap. Görmüş olduğunuz gibi değerli izleyenlerimiz burada hazır bir şekilde gömme dolap. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz hoşunuza gitmezse. Yine led spot aydınlatmalarımız, yine fayanslarımız hepsi yenilenmiş bir durumda. Hemen devam ettiğimiz takdirde 3. yatak odamıza geçiş yapıyorum. 3. yatak odamızda görmüş olduğunuz gibi yine çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Yine burada bütün pencereleri değişmiş. Görmüş olduğunuz gibi önümüz komple açık. Burası hiçbir zaman kapanmıyor. Komple park. Zaten önümüzde araçlarınızı koyabileceğiniz için park alanlarımız mevcut değerli izleyenlerimiz. Hemen bu kattaki WC banyomuzu Süleyman size göstersin. Bu kattaki WC banyomuzda değerli izleyenler görmüş olduğunuz gibi duşakabin alanı oldukça geniş. Havalandırma yerimiz geniş. Duşakabinin duş başlıkları, penceremizin, bu havalandırma penceremizin penceresi bile yeni takılmış değerli izleyenler. Hemen üst katımıza doğru geçiş yapalım. Üst katımızdaki çoğu villada olmayan bir özellik var üst katımızda. Bir adet yatak odası ve bir adet WC banyo var terasla birlikte. Bu bence güzel bir detay olmuş ve odamız, yatak odamız çapsız. Hemen yatak odamızdan başlayalım. Yatak odamıza doğru geçiş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi hiç çap yok değerli izleyenler. Rahatlıkla iki kişilik baza ve gardırop alanı var değerli izleyenler. Hemen Süleyman bu açıdan da göster. Görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla iki kişilik baza ve buraya gardırobumuzu koyabiliriz. Yine bütün pencerelerde otomatik panjur olduğunu söylemiştik. Ve buradaki bir adet WC banyomuzu gösterelim. Toplam 3 adet WC banyomuz var. 4+1 açık mutfak. Bütün tadilatları yeni yapılmış değerli izleyenler ve en sonda teras alanımız. Teras alanımız da oldukça geniş. Rahatlıkla burada bir aile bütün ihtiyaç ve gereçlerini karşılayabilir. Zaten doğu cepheli bir yerdeyiz değerli izleyenler. Doğu, güney ve buradan hem kuzeyde hem güney cephesinde alıyoruz.
Doğu cephesinin olması sabah çok güzel bir manzarayla karşı karşıya kalabiliriz. Hemen şu tarafı size göstermek istiyorum. Değerli izleyenler, şu karşıda gördüğünüz yeşilliğin hemen arkası Cennet Koyu diye tabir ettiğimiz Martı sitesinin olduğu bölge. Denizi Maldiv denizleri gibidir. Yani Altınkum plajından daha güzeldir ve yazın gerçekten popüler bir bölgedir. Ve Yeşilkent plajına 1 kilometre uzaklıkta ve buradan hemen Altınkum plajına da ise 1 kilometre uzaktayız. Şunu da belirtmek istiyorum. Şu taraf, şu yol değerli izleyenler İnönü Bulvarı'na bağlanıyor. O İnönü Bulvarı'ndan semt pazarlarına, hastaneye, garaja, belediyeye yaklaşık olarak 1 kilometre uzaktayız. Görmüş olduğunuz gibi Süleyman sizi buraya çekiyor. Değerli izleyenler, villamızın konumu oldukça iyi. Konumumuz Altınkum Mahallesi değerli izleyenler, 17 dönüm arazi üzerine kurulu bir site içerisindeyiz. Bu site içerisinde bizim villamız tam müstakil, 4+1 açık mutfak, 3 adet WC banyosu ve 1 adet büyük terası bulunuyor. Yeni yapılan villalarda 2 kat verdiği için teras sahibi olamıyorsunuz. Bütün tadilat yapılmış, 4 tane odası var, 3 adet WC banyosu var. Her yere 1 kilometre uzaklıkta, konumu oldukça güzel. Tam bir yazlık daire. Fiyatına ise gelecek olursak fiyatı şu anki güncel fiyatı 215 bin euro. 215 bin euroya şu an Altınkum'da 2+1 küçük daireler satılıyor değerli izleyenler. 3 katlı bir villa sahibi olabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için alttaki yazan numaralardan bizi arayıp kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Size fırsat sunmaya devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler, iyi günler.